Ben o gece ağacın biriyle sızana kadar konuştum. Hiçbiriniz orada değildiniz. Olsaydınız sizinle konuşurdum. Bahane üretmeyin sakın. Yoktunuz işte hiçbiriniz. Bir tek ağaç vardı yanımda. Onunla sızana kadar konuştum. Ben o gece ağaca anlattıklarımın tamamını hatırlamıyorum. Belli bir yerden sonra sızdım. Bir kısmını hatırlıyorum. Yıldızlar çok güzeldi mesela. Onu hatırlıyorum. Tişörtüm sırılsıklamdı. Çok ağlamıştım. Hatırlıyorum. Kendimi asacak bir dal beğenmeye çalışmıştım. Hatırlıyorum. Çok içmiştim. Çok utanıyordum. Çok yalnızdım. Hatırlıyorum. Onu çok özlemiştim. Dün gibi hatırlıyorum. Ben o gece ağacın tekinden bütün özürlerimi diledim. Hiçbiriniz orada değildiniz. Olsaydınız sizden dilerdim. Yandığımdan çok yaktığım can için özür dilerdim. Bütün öfkelerimden özür dilerdim. Bütün bağırmalarımdan, itmelerimden özür dilerdim. Çekip gitmelerimden, gidememelerimden özür dilerdim. Gider gibi olup dönmelerimden, o orada olsaydı sabaha kadar özür dilerdim. Yoktu. Yalnız ağaç vardı. Onunla sızana kadar konuştum. Ben o gece o ağaçtan bütün özürlerimi diledim. Ben o gece ağacın tekiyle ağaç olmak istemiştim. Kediyle kedi olmak istemiştim. Çimenle çimen olmak. Şişeyle şişe olmak istemiştim. Neysem onun dışında her şey. Kaybolmak istemiştim. Tabiat izin vermedi. Ben o gece bütün bunları gerekçeleriyle açıklamıştım. İsimsiz bir ağaçla sızana kadar konuşmuştum.